Bir gün yaralı bir kuş Hz. Süleyman Aleyhisselam'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hz. Süleyman Aleyhisselam dervişi hemen huzuruna çağırtır ve sorar. Bak, bu kuş senden şikayetçi. Neden kanadını kırdın? Derviş kendini şöyle savunur. Sultanım, kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı, yaklaştım, yine kaçmadı. Teslim olacağını düşünüp atladım. Yakalayacağım esnada kaçmaya çalışınca kanadı kırıldı. Hz. Süleyman Aleyhisselam, bak bu adam haklı, niye kaçmadın? O sinsice yaklaşmamış, hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kırıldı diye şikayet ediyorsun diyerek kuşa söyler. Kuş kendini savunur. Onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsa hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez dedim. Hz. Süleyman Aleyhisselam kuşun bu savunmasını doğru bulur ve kısasın yerine getirilmesini ister. Kuş haklı, hemen dervişin kolunu kırın diyerek emreder. Ancak bu emre kuş itiraz eder. Efendim, sakın böyle bir şey yaptırmayın diyerek öne atılır. Hz. Süleyman Aleyhisselam neden diye sorar. Kuş sebebini şöyle açıklar. Efendim, dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi onun üzerindeki derviş kıyafetini, elbisesini çıkarın. Çıkarın ki benim gibi kuşlar bundan sonra bir daha aldanmasın.